Bugün sizlere Yunus balıkları nasıl beslenir, Yunus akvaryumu nasıl kurulur bunu anlatacağım. İlk başta arkadaşlar size Yunus'u nereden almanız gerektiğini söyleyeyim. Yunus'u arkadaşlar gidip de pet shoplardan tabii ki alabilirsiniz ama çok pahalıya denk gelir. Ben yetmiş tane Yunus'u elli T L'ye aldım. altmış seksen arası Yunus'u elli liraya aldım, daha doğrusu söyleyeyim. Sahibinden arkadaşlar bireysel kişilerin, hobi için bakan kişilerin balıklarını alabilirsiniz siz de. Daha iyi olur öyle, daha uyguna gelir. bir metrelik akvaryum arkadaşlar benimki. Bu akvaryuma yetmiş tane Yunus yavrusu normalde çok fazla. Ama e, yetmiş tane almamın sebebi bunlar büyüdükten sonra dişi ve erkeklerini seçip geri kalanlarını e, kuzenime vereceğim arkadaşlar. Onun da akvaryumu var. Yunus akvaryumu ortalama yirmi altı derece olmalı arkadaşlar. Isıtıcıyı yedi yirmi dört takmanızı tavsiye etmem. yirmi beşe düştüğünde siz kendiniz takın. yirmi beş, yirmi dört buçuk. Yani yirmi dörde çok da düşmesin ama e, düştüğünde takın ve tüm gece açık kalsın. Geceleri çünkü daha soğuk oluyor. Yaz aylarında takmanıza gerek yok. Ortalama dediğim gibi yirmi altı derecesinde tutmaya özen gösterin arkadaşlar. yedi yirmi dört takmayın dememin sebebi de şase yapabilir arkadaşlar. Yani ne kadar kaliteli olursa olsun sonuçta elektrikli bir aksam var. Ve şase yaparsa tüm balıklarınız ölür. O yüzden makineyi dinlendirerek yaparsanız sizin için daha iyi olur. Yunuslara günde bir kere yem atıyorum arkadaşlar. Bir de Artemia diye bir tane yem var. İsterseniz onu da kullanabilirsiniz. Balıkların daha renkli, daha hızlı, daha güçlü büyümesini sağlıyor. Kaliteli yem ama e, fiyatı da ona göre birazcık pahalı. O yemin kullanım videosunu da aldıktan sonra size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi sipariş ettim kargoda. Geldiği zaman onun da videosunu çekeceğim. Gördüğünüz gibi benim yunuslarım çok küçük. Fotoğrafta da görüyorsunuz zaten. İlk koyduğum hali o. Şimdi bir hafta falan geçti. Akvaryuma yeni yeni alışmaya başladılar. Sağa sola iyice gidiyorlar. Sizin de e, sıfırdan akvaryum kuracağınız zaman yavru balık almanızı tavsiye ederim. Ve ne kadar az çeşit yaparsanız balıklar o kadar rahat olur arkadaşlar. Yani tüm cinslerden doldurmaktansa akvaryuma, ki ben onu da denemiştim. Ee, ilk videolarım öyleydi zaten, siz de görebilirsiniz. Öyle çok sık kavga ediyorlar arkadaşlar. Eğer böyle benim gibi yavrudan alıp bir sürü alırsanız kendi hoşunuza gidenleri seçersiniz. Aralarından dişi erkek sayısını seçip sağlıklı olanları alırsınız. Geri kalanları da pet shoplara veya tanıdığınız biri varsa onlara verebilirsiniz arkadaşlar. Veya internetten tekrar satılığa koyabilirsiniz biraz büyüdükten sonra. Şu an yetmiş tane olmasına rağmen akvaryum bunlara fazlasıyla yeter. Ama dediğim gibi bunlar biraz büyüdükten sonra akvaryum yetmemeye başlayacak. Günde bir kere yem atın arkadaşlar siz de. Eğer Artemia yeminiz varsa Artemia yemini atın. Yoksa normal yeme e, tetra olur veya başka bir marka yem olur. Elinizle ezebildiğiniz kadar ezip toz halinde atmaya çalışın. Aralarda büyük parçalar da düşüyor ama onun suya karışması zaten yeter ona. Gidip yem olduğunu bildikleri için kemiriyorlar ve oradan ufak parçalar alıyorlar kendileri. Yavru balıkların çok fazla yeme ihtiyacı yok zaten.
O suyla, suyun vitaminiyle kendi e, gelişimini sağlıyor arkadaşlar. Ama yine de atın siz. Atmazsanız ölebilirler. Toz halinde atarsanız hepsi rahatlıkla yiyebilir arkadaşlar. Elinizle ezebildiğiniz kadar ezin. Ya da yavru yemi alabilirsiniz. Yavru yemleri de daha ufak oluyor. Yunuslarda arkadaşlar çiftleşmesi için bire dört yapabilirsiniz. Bir erkeğe dört dişi veya bir erkeğe beş dişi yapabilirsiniz. En sağlıklısı o olur. Benim gibi bir metrelik akvaryumunuz varsa ortalama yirmi beş otuz tane balık koyun arkadaşlar. Çok fazla yaparsanız balıklar rahat edemez. Ve dediğim gibi tek cins yaparsanız balıklar daha rahat olacaktır. Balıklarınız büyüdükten sonra kurutulmuş karides veya donmuş karides atabilirsiniz arkadaşlar. Karides yunuslarda o kafa bölgesindeki şişkinliği iyice arttırıyor. Ee, daha güzel duruyor balıklar, daha sağlıklı oluyor, daha renkli oluyor. Her yönden canlı yemin kurutulmuşu e, daha güzel oluyor arkadaşlar. Yani direkt canlı yem de atabilirsiniz. Ama e, dediğim gibi kurutulmuş karides de gayet iyi arkadaşlar. Veya Artemia yem de yine büyüdüğü zaman da atabilirsiniz. Ama ben yavruyken Artemia, büyüdükleri zaman da kurutulmuş karides kullanacağım arkadaşlar. Aralarda da normal tetra yemi atıyorum. Balıklara çok fazla yem atmayın arkadaşlar. Çok fazla attığınız zaman e, balıklarınız ölebilir. Zaten bunun dengesini siz anlarsınız ama genel olarak günde birden fazla atmanızı ben tavsiye etmiyorum. Balıkları aç da bırakmayın arkadaşlar. Aç balık sürekli gezer, sürekli yem arar. Odaya biri girdiği anda tüm balıklar o tarafa doğru gelir, yem ister. Yani o da balıklara eziyet gibi geliyor bana. Saçma geliyor. Onu yapmanızı da tavsiye etmem. Bakıyorsanız yeterince yem atmanız her türlü sizin işinize gelecektir. Daha çok yavru alırsınız. Daha verimli olur, daha iyi olur. Akvaryum temizliğini iyi yapın arkadaşlar. Balıklarınız büyüdükten sonra yavru vermiyorsa kumun kirliliğinden dolayı olabilir. Dip çekimi yaptıktan sonra ağzına yavru alan dişi balıklar göreceksinizdir. Eğer eş tutan balıklar varsa, yani koşullar uygunsa dip çekiminden sonra balıkların ağzına yavru alması çok daha fazla olacaktır olasılığı arkadaşlar. Balıklarınız küçükken dış motoru çalıştırmanızı tavsiye etmiyorum. Ya da çalıştıracaksanız onun e, içerideki hortumun dışına süzgeç geçirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü balıklar çok küçük olduğu için dış motorun e, çekimine dayanamayıp içine girebilirler. O yüzden ben balıklar biraz büyüdükten sonra dış motoru takacağım. Şu an sadece iç motor var, iç filtre var, hava filtresi. Hava filtresini de ortalama bir, bir buçuk, iki haftada bir yıkayabilirsiniz. Artık sizin akvaryumunuzun büyüklüğüne göre değişir o. Az yem atarsanız akvaryumunuz daha az kirlenir. Ama dediğim gibi çok da az atarsanız balıklarınız aç gezer. Çok az atmak iyi değildir arkadaşlar. Günde bir kere yem atmanız yeterli. Balıklarınızın büyüklüğüne göre değişir. Ben şu an bu balıklara e, bir tutam yem atıyorum. Elimle iyice ezip. Balıklarla ilgili yeni videolar gelecek. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Sadece balıklarla ilgili değil, parodi videoları da atacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.